Merhaba sevgili dostlar. Bunlar labradorit. Çok güzel yansıması olur. Dekorluk ürünler. Öyle masanıza, çalışma masanıza koyabilirsiniz. Farklı farklı renklerde yanarlar. Öyle oynattıkça renkleri çıkar meydana. Işığa göre renk alıyor bunlar. Örneğin şurada kocaman bir tane var. Muhteşem bir yansıma. Manzaralı. Sanki şurada bir dere akıyor. Buralarda mera. Şöyle manzaralı taşlar her zaman ilgi görür. Şurada da süper bir parça var. Şöyle çizgi olanlar zebra diye tabir ediliyor. Labradorit kendini sevdiren bir taş. Özellikle şöyle lacivert. Evet, labradorit hakkındaki düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Ya da varsa elinizde labradoritler bizimle paylaşabilirsiniz. Çok güzel yansımaları var. Evet arkadaşlar, abone olarak, yorum yaparak, beğeni yaparak sayfaya destek olabilirsiniz. Öyle her zaman güzel parçalar paylaşmaya niyetimiz var. Sizler de bize destek olun. Daha güzel ürünler görün. Birlikte büyütelim kanalı. Selamlar, sevgiler.